Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere sprey mop'un su kaçırma şikayetine karşı çok basit ve çok maliyetsiz bir çözüm önereceğim. Bu çözümü dikkatlice videoyu izlemenizi öneriyorum. Bu aldığımız sprey mop çok yakın bir zamanda alındı ama aşırı derecede su kaçırıyordu şu haznesinden. Satıcı arkadaşla irtibata geçtik fakat bize yardımcı olmadı. Ben de bu konunun şikayeti üzerine internette çok araştırdım. Çok fazla şikayet var. Sizlere yardımcı olabilmek adına böyle bir video hazırladım. Evet, şimdi gösteriyorum. Bakın burada sprey mop'un haznesi var. Gördüğünüz gibi. Bu haznenin içinde şöyle açalım. Bakın, eğer sprey mopunuz su kaçırıyorsa şöyle bir kapak var. Bu kapağın üstündeki conta, büyük ihtimal kaybettiniz bu contayı. Bu contadan dolayı su kaçırıyor. Tahliye yapmadığı için. Şimdi bu contayı ne yapacağımızı göstereyim size. Şu an bakın conta yoktu. Bu tahliyenin orada. Şurada bir delik var. Şu deliğin oraya basit bir conta uydurmanız gerekiyor. Bu conta satılmıyor. Ben sizler için bunu nereden bulduğumu söyleyeceğim şimdi. Şu gördüğünüz çakmak doldurma şeyi görüyorsunuz. Bakın burada çakmak doldurma için kullandığımız şu tüpün üstünde şurada bir conta var. Gördünüz mü? Dikkatlice bakın. Bu contayı oraya taktığımda şikayet kesildi. Şunun içinde de kapağında da var yedek uçlar. <clears throat> Şimdi deneyelim. Bakın. Buraya takıyorum. Buraya taktığınızda bu contanın bir ağzı büyük, ileriye doğru küçülüyor. Bu tahliye yapıyor. Tahliye yaptığı için şöyle gösteriyorum. Tek elle yapmaya çalışıyorum. Contayı gördüğünüz gibi buraya koyuyoruz. Bunun hiçbir maliyeti yok. 2,5 liraya her yerde bulabileceğiniz bir şey. Çakmak doldurma tüpü. Hatta yani milyoncularda falan da vardır. Çakmakçılardan sadece ucunu isteseniz, şuradaki ucunu da isteseniz olur. Şu ucu da bulabilirsiniz, isteyebilirsiniz. Hiçbir maliyeti yok. Şuraya tahliyenin olduğu yere takıyoruz ve kapatıyoruz.
Ve yerine oturtuyorum. Gördüğünüz gibi su kaçırmıyor. O conta orada yokken düşmüştü o contası. Orada bir conta olması gerekiyordu. Conta olmadığı için de şakır şakır tahliyenin oradan su kaçırıyordu. Bu videonun hiçbir amacı yok. Yani kar amacı yok. Onun için çekmedim. Öncelikle onu söyleyeyim. Sadece çok fazla şikayet olmasına rağmen satıcı arkadaşların yardımcı olmamasından dolayı çektim. Bu videoyu paylaşıp siz de bu şikayetten <clears throat> sprey mopunu kullanamayan insanlara yardımcı olabiliriz. Öyle düşünüyorum. Eğer video işinizi gördüyse lütfen siz de paylaşın ki herkes faydalansın.